Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavı 2023 bu sene zor olacak mı? Öğrencilerimizi neler bekliyor ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada artık canlı yayın da yapıyoruz. Bugün yaptık. Canlı yayınlarımızda kaçırmayın. Soru cevap yapıyoruz. Sizlerin sorularını yanıtlıyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. Bursluluk sınavı zor olacak mı? Genel olarak aslında bakarsak YKS, LGS'ye bakmak gerekir. Çünkü bu sınavların zor olması veya kolay olması veya da orta seviyede olması bursluluk sınavını da etkiliyor. Genel olarak bakarsak LGS vesaire zor muydu? Değildi. Kolay mıydı? O da değildi. Ne oldu? Orta seviye oldu. Ki bu sene zaten öğrencilerimiz de orta seviye bir sınav bekliyor. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Çünkü bu sene maalesef ülkemizde biliyorsunuz zorluklar yaşandı. O yüzden çok aşırı zor olmaz. Ve çok kolay da olmaz. Şunu söyleyeyim. Çok kolay olmasını istemeyin arkadaşlar. Çünkü çok kolay olursa bu sefer sınava çalışmayan öğrenci bile yüksek puan alır ve yüksek puan aldığı için taban puanı bayağı bir artar. Ve artmasıyla beraber sınavın kazanılması zorlaşır. Çok kolay olması böyle bir zorluğa yer açar. Zor olursa da ne olur? Taban puanı düşer. Çalışan öğrenci kendini belli eder ve o sınavı kazanır. Orta seviye olursa da yine çalışan bir öğrenci kendini belli ederek o sınavı kazanır veya sınırda kaybeder. O yüzden şunu söyleyelim, çok kolay veya çok zor olsun demeyin. Veya çok zor olsun isteyenler de muhtemelen çok çalışanlardır zaten. O yüzden bu sene sınavın orta seviye olacağını söyleyelim. Çok zor bir sınav beklemiyor. Ama çok kolay da beklemiyor. Orta seviye herkesin seviyesini belli edecek. Herkesin çalışıp çalışmadığını belli edecek bir sınav. İnşallah bekliyor. Yani çalışan kazanır açıkçası, onu söyleyelim. Çalışmayanı kazanan bir sınav beklemiyor. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.